Herkese merhabalar dostlar. Kanala hoş geldiniz. Genel akınlar ya da giga akınlar için Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz dostlar. Orada sizi gruplara alıyoruz ve gruplarda ekleştiğiniz arkadaşlarla akınlar olduğunda uzaktan katılabiliyorsunuz. Bu tarz gruplarda genelde uzak akın bileti kullanmak durumunda kalıyorsunuz. Haberiniz olsun ve uzak akınla ben katılabilirim normal akınlar ya da giga akınlar diyorsanız beni de ekleyebilirsiniz dostlar. Şu an Türkiye'de Cinderace yok. Geldiğinde ben de dışarı çıkacağım ve sizleri davet edeceğim. Eğer katılım sayısı yeterince olursa bu Pokemon'u alabiliriz. Bu tarz Giga Pokemon'lara çok kalabalık kitleler halinde girmek gerekiyor. Ben bunun her zaman minimum 40 kişi olduğunu savunuyorum. 40 kişiyle bu Pokemon'ları normal şartlarda alabilirsiniz. Tabii bizim şu an girdiğimiz gibi 100 kişiyle girerseniz de çok hızlı bir şekilde canının bittiğini görebilirsiniz dostlar. Ama bu Pokemon'ların kabulü 40'tır. Dediğim gibi eğer uzak akın biletiyle ben katılabilirim, birkaç maç sizlerle birlikte oynayabilirim diyorsanız eklerseniz zaten arkadaşlar kısmını ekledikten ve aramızdaki arkadaşlık seviyesi 2 kalp olduktan sonra bana sormadan da beni akında görüp siz kendiniz istediğiniz akına katılabilirsiniz. Dediğim gibi dikkat etmeniz gereken şey normal akınlarda 5, işte örnek veriyorum şu an Groudon var. Groudon tarzı böyle büyük Pokemon'larda 6-7 kişi. Bu tarz Pokemon'larda da dostlar mutlaka 40 kişinin üzerinde olmasına dikkat edin ki rahat alın. En azından biletiniz yanmasın. Şu an bilet almak kolay değil çünkü. O yüzden biletinizin yanmayacağı maçlara girip üzülmeyin bence. Tekrar tekrar maça girilir ama bilet bir sefer yanar. Sonra aynı maça girmediğiniz durumunda biletiniz yanmış olur. Bu arada Cinderace gerçekten çok güzel görünüyor. Kocaman bir gülen ateş topunun üzerinde duruyor gerçekten. Hoşuma gitti. Giga akınlarda Pokemon size saldırmaz dostlar. Olduğu gibi durur. O yüzden Giga Pokemon'larda topunuzu en yukarı şekilde şu an gösterdiğim gibi atarsanız ard arda mükemmel atışlar yaparsınız. Dediğim gibi bu tarz akınlara uzak biletle, uzak akın biletiyle katılacak arkadaşlar bana yazabilir. Ben sizi gerekli gruplara alırım. Ya da beni de ekleyebilirler. Hep birlikte bu Pokemon'ları Türkiye'de geldiğinde çok az kaldı. Gelecekler, arka arkaya da Giga gelmeye devam edecek. Bunları almış oluruz. Ayrıyeten şanslı süs eşyası ile ilgili konuşmak istiyorsanız da mutlaka bana yazın dostlar. Karşılaştırırız, konuşuruz. Hanemize bu Pokemon'da hayırlı olsun.